Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mescidül Aşşar'ın Fazileti bölümü okuyoruz. 4635. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam işittim. Buyurmuştu ki Allah Teala Hazretleri Mescid-i Aşşar'dan kıyamet günü bir kısım şehitleri bas eder, yeniden diriltir ki Bedir şehitleri sadece onlar kalkar. Ebu Davud der ki Mescid-i Aşşar Übele'de, yani Fırat Nehri'nin hemen yanındaki mescittir. Bu rivayetin Ebu Davud'daki hali daha uzun. Orada İbrahim İbni Salih İbni Dirhem babasından naklediyor. Hac yapmak niyetiyle gelmiştik. Bir adamla karşılaştık. Tanışıp nereli olduğumuzu öğrenince size yakın Übülle denen bir kariye var değil mi dedi. Evet dedik. Bunun üzerine sizden kim oradaki Mescid-i Aşşar'dan benim adıma 2 veya 4 rekat namaz kılıp bu Ebu Hureyre içindir deme hususunda bana garanti verebilir dedi ve açıkladı. Ben Halil'im Ebu Kasım Aleyhisselam'a işittim. Demişti ki Allah kıyamet günü Aşşar Mescidini öyle şehitler diriltecek ki Bedir şehitleri onlardan başkası kalkamaz. Übülle Basra yakın deniz cihetinde bir kariyedir. Kariye köy, yer, mekan demek yani. Mescid-i Aşşar da görüldüğü üzere kendisine teberrük eden meşhur bir mescittir. Velhamdülillah.